Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal A Fish'in ikinci bölümünü çekiyorum. Uzun zamandır çekmemiştim. Tekrar geri geldim. Uzun zamandır video göndermiyordum. Ve tipimi değiştirdim. YouTube, YouTube izlerken ücretsiz itemlerini falan videolar gördüm. Açtım, baktım. İşte bu oyuna girir, girerseniz, katılırsanız, işte şu oyunlarda görevler yaparsanız böyle şeyler falan veriyorlar dediler. Ben de girdim, denedim ve gerçekten oluyormuş. Artık tipim böyle. Şu kıyafet alma, almak için bayağı uğraştım bu arada. Ölüp durdum ve parkur obi falan <laughs> yapmamızı istediler. Neyse. Artık tipim böyle yani. Neyse artık videomuza geçelim arkadaşlar. iki üç haftadır admin cumartesi günü akşam saat on dokuz sıfır sıfırda oyuna geliyor ve herkese secret abisi falan dağıtıyordu. Ben de onlara katıldım ve işte her yer secret. Görüyoruz. Şurası çok güzel oldu. Void'i var, ölüsü var, altını var. Birkaç tane ay balığı var. Bir de arkadaşlar Rebirth'i bitirdim. Gerçekten bitirdim. üç tane S C P, bir tane ay balığı kadar Rebirth'e geldim ve attım sonunda. beş tane ay balığım vardı. Birisini Hüseyin'e verdim. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu önceki video, önceki Steal A Fish videomda göstermiştim. Bir de arkadaşlar on kiloluk balık yapmış, M S balık. Onu almış dedim ama kaçırttık. Kaçırttık. Kaçırttık ya. Abi Secret'lar deli gibi para veriyordu var ya. bir T, bir buçuk T falan para veriyorlardı. Aşırı iyiydi. Hem de onun ölüsü vardı. Ama gitti. Gitti. Yok, çaldılar. Ama tanıdığım kişine, kişi çaldı. Geri isteyip durdum, vermedi. Sonra da arkadaştan çıkardı. Bu arada arkadaşlar oyuna hediye etme güncellemesi gelmiş. Buraya taşıma. O taşıma çoktan gelmişti. Taşıyabiliyorum gördüğünüz gibi. Ha böyle. Güzel bir çağırmaya deneyeceğim gelirse. Bekliyoruz, bekliyoruz. Oyna diye mesaj gönderiyor. İnşallah gelir.
Hmm. Loch Ness. Şimdi arkadaşlar Secret gelmesini bekleyeceğiz. Gelmesin ne yapalım artık. Ben Secret olarak ayı balığını istiyorum. Deep beklemeyi düşünüyorum da. Ya deep beklemeyeceğim yani. Biraz oyuna duracağım işte gel neler gelirse diye. Normal server'a gireyim bu arada arkadaşlar. Yorumlara yazın ama Robux'lu olmasın. Çünkü ben bir normal sunucuya girdim. İki kere mekanımı açtılar. World Eater bir de dört S B'lik Nightmare Eater gitti. Bakın şu. Aşağı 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 aşağı. Ee, heh, şu. Birisi şu arkadaşlar. Yok mu? Allah Allah. Heh, birisi şu. Nightmare Eater. Birisi de Dünya Yiyici World Eater burada. Onlar gitti. Ve normal sunucudayız arkadaşlar. Robux'suz kıyafet bulmaya çalıştım da biraz Robux'suz gibi sanki. Merhaba. Ah. Tch. Oğlum mekan açılacak diye korkuyorum ya. üç dakika sonra kozmik gelecekmiş. Tamam alırız. Tabi Block Boy ise. Ya da Block Boy. Ya da boş verin ya. Ama kozmik almaya çalışacağım yine de.
Tralalero. Loch Ness.
Aa, o da bana katıldı. Tamam. Şans basılmamış. Bu arada arkadaşlar benim görmezlik pelerinim var. O yüzden beni göremeyebilirsiniz. Ama mekanda bayağı bekliyorum da. Mekanımı açarlarsa diye korkuyorum ben. Gidip başkalarına bakalım bir. Neler var neler yok mesela. Sen bana mı vuruyorsun? Abi bu da geç vuruyor. Oyun bak. Oyun bakımı hiç anlamıyor. Hele telefon olmuyor hiç. Burada ne var? Leviathan var. Ne? Hi. Hi diyor. Merhaba kardeşim. Ya vurulmuyor ki geç. Oluyor. Ben ne anladım bu işten ya. Ne oldu? Bana kozmik hediye eder misin lütfen diyor. Tamam ederim kardeşim, sorun değil. Ama şu an kozmiğim yok hiç. Bir dakika sonra gelecek zaten, onu bekliyorum ben. Abi hareket etsene. Etmiyor ki ben bu işe geç şey yapıyor. İkinci.
Ama bak geç vurdu. Bu ne abi?
Alalero. Sahur.
Ay ben bu işe. Şu kıza gıcık oldum. Ona vuracağım. Tabi vurabilirsem inşallah. Ya ben bu ekranda mı? Ekranda, bu oyunda bak ev tuşu bile geç ya. Tam kırk beş saniye var. Bak sonra adam vuruyor. Vuruluyor ama geç şey oluyor. Oyun donuyor. Neyse şu kozmayı alalım. Abi bas artık. Biraz geç oluyor, kusura bakmayın. Abi bak şuna ya. Heh. Neyse böyle idare ederiz. Ya blok geldi ya. Al. Al. Ben bu işi. Al nasıl ya? Ya boş ver, ne edeceğim. Abi oyun. Bak geç basma. Geç vurma ve geç görünmez olma. Oyun sana diyorum. Şu özelliği kaldır bir bozuksa. Neyse böyle idare ederiz, sorun değil. Abi bak basmıyor. Bak basıyorum. Açmıyor. Hediye et diyor. Oğlum yok ki bende. Yok yok. Kozmik yok. Kozmik yok. Bitti gitti yok. Aldılar. Git başkasına istesene oğlum. Ben kaç kere verdim sana. Kozmim yok. Öyle yok. Yok. Abi birisi girmiş. Bunda hiçbir şey yok.
Mekanımı açıklar mı? Açmayacaklar. Aha Galaksi Met. Allah'ım şükürler olsun ya. İnşallah balık gelir ya. Onu bayağı istiyorum. İnşallah mekanımı açmazlar. Ya ben bu işe. Gelmiyor ki ya. Hah. Burada bekleyeyim. Şu an gördüğünüz gibi kuyu param var. Bayağı fazla. Yani resmen yüzlerce o emit balığını alabilirim demek. Ama kesin gelmeyecek ya. Gelirse aşırı mutlu olurum ama gelmeyecek. Aa bak yine balığı geliyor ben bir. Arkadaşlar boş server'a geçtim. Balıklarımı yerleştirdim. Büyük buraya koydum balığımı. Valla bu giderse balıklar yine çok kötü verir. Aşırı kötü verir valla. Milyon verirdi bak şu balık kaybettik. Bunun ölüsü vardı bizde. Çaldırdık. Ama normalde olur bizim için. Hiç sorun yok. Ama tanıdığımız kişi taraf kişi çaldı. Olsun. Sorun değil. Valla çok iyi şeyler bulduk. Kozmik geldi ama alamadık. Neden? Çünkü oyun kendi sonra geç geç faaliyet gösterdiği için geç yapıyor her şeyi. Neyse. Hı. Hiç kimse yerine gelseydi. Neyse çok şükür Allah'ıma. Beklediğim o balık geldi sonunda. Oh be. Oh be. Oh be. Ondan sonra geçtik. Biraz bekledik. Sonra bu balık geldi. Ama fazla durmadım ki, azıcık durdum. Vay be. Satarsak bir de beş kua veriyor. beş kua elli T. Evet. Fazla ama satmayacağım. Bütün balıklar şeyi veriyor. Şu dipler hariç. Baksanıza az önce B veriyordu. Video geri sarıp bakın orada. Şimdi kaç veriyor? Secret'ler şey arkadaşlar. İlk baş aldığın zaman yani Secret'ler hariç başka bir balığın en yüksek parasının azıcık fazlasını veriyor. Yani nasıl yani mesela Mesela şuradan göstereyim. Secret'leri saymazsak deep'ler var. Deep'ten de şey var. Şu elite. Bu on B veriyor mesela. Bunlar da şey on bir B, on iki B falan veriyor. Yani mesela şu ay balığınız olduğunu düşünün. Yanında da ise şu dandik balıklardan var. Onun paranın azıcık fazlasını veriyor. Mesela ay balığı koyduğu zaman altmış dört veriyor. Şu balık olunca. Şu nadirlerden sanırım. altmış dört değil de belki daha başka balıklar için başka sayıdır. Yani farklıdır. Neyse. Şimdi yerini değiştireyim bu arada. Şöyle secret var. Allah ya, ekran yine başlama ya lütfen ya. Şuraya mı koyayım? Şuraya koyayım. Şunu da yukarı koyayım. Ya dur şunu şuraya. Şunu da. Şuraya koyayım. Nerede? Ha. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Nasıl? Ah ne eventi? Aha aura. Aura. <laughs> Yan yana koyunca güzel oldular. Bir kapatayım ya biraz. Ha. Sesim kötü çıkmış önceki videoda. Kusura bakmayın onda. Acaba bir şey gelir mi diye düşünüyorum da. Bu arada arkadaşlar her cumartesi günü akşam saat on dokuz sıfır sıfırda bu oyuna girin. Çünkü admin aşırı iyi şeyler gönderiyor. Bu arada arkadaşlar size bir öneri sunacağım. Eğer Robux'unuz var ve şans basmak istiyorsunuz ama paranız az, lütfen daha şans basmayın. En az ee, bir işte kaç diyelim? İşte nasıl olsun? Ha, dokuz yüz T falan olsun yani paranız. dokuz yüz T falan paranız olsun ya da işte birkaç bir Q A falan, birkaç Q A. Ama en fazla pardon en az dokuz yüz T falan paranız olsun yani. beş yüz T, dokuz yüz T falan. Eğer bu kadar paranız olmazsa ve o secret balık almak istiyorum diyorsanız Robux harcamak zorunda kalırsınız. Yani alamam, alamazsınız. Bu arada bu da kaç veriyor? üç yüz otuz üç bin. What the hell? Oğlum adam neyse. Oğlum adama bak giriyor. Şuna girmiyor. Şu yukarıdan göstereyim.
Neyse bunu bir kişiye hediye ederim ya. Normal sunucuya girince. Arkadaşlar video yirmi dakika yapmayı düşünüyorum demiştim ya. Biraz fazla oldu. Olsun. O zaman videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Normal sunucuya girdik az önce. Ve istediğim balığı bulduk sonunda. İsmi neydi? İsmi neydi bakalım. İsim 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 isim. Yıldırım Gezici. Tamam. Ay pardon, Yıldız Geziciymiş pardon. Konuyu unuttum bir anda. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hüseyin kanalına abone olun. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.